Herkese merhaba. Bugün yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü. Çok uzun zamandan beri mesleğimiz, mesleğimizin emekçileri hiç bu kadar zor durumda kalmamışlardı. Ama özellikle onlara ve seyircimize bir mesaj iletmek istiyorum. Bunlar gelip geçecektir. Bunlar bizim kısa hayatlarımızdaki bize uzun gelen, bitmek bilmeyen zamanlar. Ama hayat kısa, sanat uzun. Dünya Tiyatro Gününüz kutlu olsun.
yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü bütün tiyatro sevenlere, tiyatro öğrencilerine, tiyatro eğitmenlerine, tiyatro oyuncularına, tiyatroya gönül veren herkese kutlu olsun. Bu yıl International Theatre Institute e, Türkiye bölümü tiyatro bildirgesini e, Metin Akpınar'la bana yazdırdı. Bu ilk defa oluyormuş. Yani her sene bir kişi yazıyor. Ben e, otuz küsur yıl önce yazmıştım. Fakat ilk defa iki sanatçı bir arada, iki tiyatrocu bir arada yazıyor. Ee, sanıyorum ilgi çekici de bir bildiri oldu. Özellikle bu e, özel tiyatroların, küçük e, tiyatroların, küçük salonlarda e, oyunlar veren tiyatroların ekonomik durumları son derece vahim. Onlara yardımcı olunursa önce seyirciler açısından, sonra hepimizden gelecek yardımlarla bu iş e, ayağa kalkar. Önümüzdeki yılın ben tiyatro adına iyi geçeceğini umuyorum. Herkesi yeniden kutluyorum.
İnsanlık tarihinin en eski ve en saygın sanat yaratı alanı olan tiyatro bugün tarihinin en zor günlerini yaşıyor. Pandemi günlerini fırsatı çevirip işçi emekçi haklarını gasp edenler, ortaya çıktıkları ilk günden beri sanata, sanatçıya karşı saklamadıkları düşmanlıklarını da fırsata çevirmiş, tüm sanat alanlarının giderek tiyatronun boğulup yok edilmesi için gereğini yapmaktan geri durmamışlardır. Bugün yirmi yedi Mart iki bin yirmi bir Dünya Tiyatro Günü'nde bir kez daha biliyor, görüyor, yaşıyoruz ki oyuncu da işçidir ve kaderi tüm işçilerle, emekçilerle ortaktır. A K P M H P gericiliğinin, Cumhuriyet'in tüm kazanım ve aydınlanma değerlerini ayaklar altına aldığı şu karanlık günlerde, halkının yanında yalana karşı diklenen, doğrudan ve gerçekten yana olan sanat yaratıcısının görevi tarihsel bir öneme sahiptir. Asla hiçbir dayatmaya boyun eğmeden eşitlik, özgürlük ve barış için üretmeye devam etmek, Gelecek mutlu günlerin çağrıcısı olarak örgütlenip kardeşliğe ses olmak, umudu bahar dalları gibi coşturmak her zamankinden daha gerçekçi ve vazgeçilmezdir. Bilinmelidir. Batmakta olan geminin duvarlarına resim yapmaya devam edenler birlikte batacaklardır. Bugünler bitecek ve Anadolu'nun bağrından hayata ışıklar saçacak olan perdelerimiz yeniden açılacak. Karanlık işçilerin, emekçilerin, sanat yaratıcılarının örgütlü mücadelesiyle yeniden aydınlanacak. Her tür düşmanlık ve ayrımcılık mutlak yere çalınacaktır. Selam olsun eşit, özgür bir gelecek için üretenlere. Selam olsun dünyanın ve ülkemin aydınlık geleceğine. Sanat asla korkakların işi değildir. Hele tiyatro hiç değildir. Yaşasın yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü.
Merhabalar. Bugün Dünya Tiyatro Günü. Özel günlerde genellikle kutlamalar, iyi dilekler, temenniler olur. Güzel karşılarız o güzel günleri. Güzel sözler duyarız. Güzel sözler söyleriz. Bu kez böyle olamayacak çünkü Dünya Tiyatro Günü pandemi gibi felaketin içinde kendisini var edecek. Yani perde açamayacağız, oyun oynayamayacağız. E, oyun oynamayı bırakın, hayatta kalmak gibi bir e, zorlukla baş başayız. Pandemi, yani tanımlayamadığımız, öngöremediğimiz, çaresini bulamadığımız, sadece maruz kaldığımız, tecavüzüne uğradığımız bir virüsün tehdidi altındayız. Pandemi bizi bu şekilde mahvetti. Özellikle sahne sanatçılarını, emekçileri, işte ışıkçısı, sesçisi, dekorcusu, aklınıza kim geliyorsa birçok ona bağlı e, insan bu kötülükten payını aldı. Çok zor günlerden geçiyoruz ve ne yazık ki bu ülkenin, e, ülkeyi yönetenlerin sanata olan yaklaşımının çok kötü olduğunu söylemeliyim. Çünkü hem size kapı açmadığı gibi, yani sahneleme için size bir kapı açmadığı gibi cebinize para da koymadı, imkan da tanımadı. Ne bileyim, hatta bırakın onu, borcunu bile silmedi. Yani vergi borcunuz var, stopajınız var, kiranız var ve geliriniz yok. Bununla karşı karşıya kaldınız. Böyle bir süreçte Dünya Tiyatro Günü'nü kutlayamayacağız elbette ki ama e, adettendir diye cümle kuruyoruz Dünya Tiyatro Günü'nde. E, Mark Twain'in güzel bir sözü var.
Ee, iyi bir saptama. Roman ya da hikaye yazarken olasılıkları gözetmek zorundasınızdır inandırıcı olmak için. Ama hayatın böyle bir şeye ihtiyacı yoktur. Başınıza gelir olur. Öyle oldu nitekim. Bir gün biri deseydi ki dünya bir günde yedi milyar insan maske takacak falan, çok abartılı olduğunu söyler. İnanmaz, sallamazdık. Ama hayat bize bu cümleyi kurdurttu. yedi milyar insan, yedi milyar insan maskeyle dolaşıyor. Ee, böyle. Zor günlerden geçiyoruz. Ama yine sanatçının, sanatın her zaman bir umut ışığı, yakacağı bir ateşi vardır. Prometheus'un çaldığı ateşin hala bizde birer kıvılcımı durur. İlla ki bir yerden o karanlıkları aydınlatacak enerjiyi bulur. Tekrar perdelerimizi açar, sizlere merhaba deriz. Bu şekilde Dünya Tiyatro Günümüz nasıl kutlu olacaksa kutlu olsun.